İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle. Arkadaşlar gece anında dizinin başlangıcılar Nisan Atatürk ve Kadir Doğulu'nun yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın.